Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, terör örgütü P K K saflarında yer alan abisi Nurettin Demirtaş hakkında açıklamalarda bulundu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın abisi Şiyar Kod adlı Nurettin Demirtaş, terör örgütü P K K saflarında sözde yönetici. Eski H D P eş genel başkanları ve M Y K üyelerinin de aralarında bulunduğu on sekizi tutuklu yüz sekiz kişi hakkında açılan Kobane davasında savunmasına devam eden Selahattin Demirtaş, mahkemede abisiyle ilgili de açıklamalarda bulundu. Duvarda yer alan habere göre Demirtaş, "Benim abimi daha ben değil devlet gönderdi. Zorla gönderdiler. Bana teslim ol çağrısı yap diyorsunuz. Buyurun siz yapın" ifadelerini kullandı. Demirtaş sözlerini şöyle sürdürdü. Biz onurlu bir yol öneriyoruz. Demokratik özerklik, meclis çalışmalarımız böyledir. Bunlar için vardır. Bunu büyütmek için çaba gösterdik, devlet saldırdı. Dağa gitmesi için devlet sürekli teşvik etti. Sadece beni yargılayan savcı kim bilir kaç kişiyi dağa gönderdi. iki bin yedide yapılan Demokratik Toplum Partisi ikinci olan kongresinde Selma Irmak'la D T P eş genel başkanı seçilen Demirtaş'ın iki bin dokuz yılında dağa çıktığı tespit edilmişti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.